Şimdi bu şarkıları dinlerken de aynı duygulara kapıldım.
Sen yaşlanmaya başladın. Böyle iyi şeyler hatırlayana yaşlı deniyor artık.
Evet, ondan da korkmuyoruz, hayırlısıyla gelsin.
<laughs> Güzellikleri hatırlayanlara, evet. <laughs>
Hepsinin içinde ayrı böyle temiz bir havası olan, abartısız, sade bir ses Coşkun Demir.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Doğrudur.
Hiçbir abartısı yok mesela. Yani bizim çünkü pop müzik diye adlandırdığımız grupta yer alan sanatçılarımız bile çoğu gazel atmaya falan böyle işte bir takım anlı şanlı gösteriler yapmaya çok meraklı oluyorlar. Bu sadelik, bu abartısızlıktan başlayalım isterseniz. Siz de tanıdığınız Coşkun Demir'i bu bağlamda anlatın bize.
Evet. Şimdi önce işin başından alıp buraya bağlayalım. Tabii bağlayacağım yeri bana hatırlatın. Artık neredeyse 60 yaşıma geliyorum. Yanlış bir yere bağlamıyorum o kenara köşeye. Meseleyi tepeden bir alalım önce. Yukarıdan bir bakarak kavramaya çalışalım. Kişi nasıl mutlu olacağına karar verebiliyorsa o mutluluğu bir ışık olarak çevresine saçmaya başlar. Öyle yakın çevresine, kendi yüreği ışıklandıktan sonra en yakınındakilere, eşidir, kardeşidir, ailesidir neyse. Sonra ait olduğu iş koluna, mahallesine, kasabına, bakkalına, bu espri değil, çok doğrudur. Ve soluğu yüreğindeki nur eğer daha büyük rahmetli bir nursa, öyle ölçülmüşse, öyle armağan edilmişse bütün insanlığa onu yaymaya başlar, saçmaya başlar. Ama küçük bir yere saçmaya başlaması bile o ışığı son derece önemlidir.
Tabii.
Kiminin bir dönüm tarlası vardır, büyük bir dikkatle orayı ekip biçiyordur, bir ton buğday alıyordur. Kiminin 100 dönüm tarlası vardır, o da büyük bir dikkatle ölçüp biçiyordur, 100 ton alıyordur. Biri 100 ton alıyor, biri 1 ton buğday alıyor diye 100 tona öncelik tanıyamazsınız. Onların o toprağı işlemelerindeki ahlak ve gayrete öncelik tanırsanız ikisi de eşittir.
Samimiyete.
Gayet, gayet tabii.
Evet.
Dolayısıyla Coşkun'un o telefonundan yola çıkarsak oradaki ses, bizim için ses tonu, ses rengi çok önemli. Çünkü ses aldatmaz, yalan söylemez. Bir dostunuzla konuştuğunuz zaman, "Aa, senin bugün bir kırıklığın var" dersiniz ya da keyfin yok dersiniz ya da son nefesinizde Allah cezanı versin, hayatımı mahvettin diyebilirsiniz başınızın ucunda. Sizden kalacak parayı bir an önce almak için bekleyen sözüm ona yakınınıza ya da bütün bana verdiğin güzellikler için sağ ol diyebilirsiniz. Bunu gene sizi en son terk eden sesiniz söyler. Coşkun'un gelen sesi de telefonun ucundan inanan bir ses. Yani bu işi yapmayı isteyen ve öyle mutlu olacağına inanan bir ses. Dolayısıyla burada bir küçük parantez açıp gençlerimizi mutlu olacakları konulara doğru yönlendirmek ebeveynlerin ve eğitimin birinci görevi. Kendi yapamadıklarımızı onlara yaptırmak değil, onların mutlu olup kendi yüreklerini nurlandırıp çevrelerine nur saçacakları. Çünkü eşsiz Yaradan hepimizin yüreğine, bütün yarattıklarının yüreğine eşit değerde o ışığı verir. Önemli olan onu keşfedip bir kaynak, işte o kadar kardeşim.
Onun üstünü örtmemek önemli.
Hepsi bu. Aferin Süleyman'cığım. Güzel söyledin.
Sağ olun hocam.
Coşkun'un bu yanı çok önemliydi benim için. Ve nitekim sanıyorum bir 6-7 ay sonra yanılmıyorsam bir şeyleri halletmen gerekiyordu.
Okulu, yani işi de bırakmam, istifa etmem gerekiyordu.
İş çalışıyordu o ara.
Evet, İstanbul Telekom başında ve istifa ettim.
Evet. İstifa etti, geldi, katıldı bize.
Ondan sonra zaten daha profesyonel bir anlayışla bu işe sarıldım.
Ne zaman istifa ettiniz? Yıl?
İşte aşağı yukarı 80'di. 79 veya 80'di galiba, 80'di evet.
1980.
Ya 79 ya 80, şimdi tam hatırlayamayacağım zamanını ama 2 yıldan biriydi. Sonra aşağı yukarı 4 yıl ben Timur Hocam'la böyle omuz omuza çalıştım orada ama sonra yoğun biçimde bizim turneler başladı ve gece çalışmaları başladı.
Doğrudur.
İstanbul dışına gitmem gerekti. Maalesef ben burada biraz da kendimi suçluyorum. Pek ben o dershanenin hakkını layıkıyla veremedim. Yani çok çalışmam gerekiyordu. Daha böyle mükemmel bir talebe olmam gerekiyordu. Bunu pek ben başardığımı söyleyemeyeceğim ama çok konuda bir altyapım oldu. O bana daha sonraki yıllar özellikle Saadet Hanım'dan aldığım, 2 sene aldığım solfej şan dersleri çok yararlı oldu.
Saadet Hoca'dan Şan bizim de hocamızdı.
Evet, Saadet İkisi Altan'dan.
Gayet tabii. Çok iyi sağlığı şimdi İzmir'de bir yerde. Bu işin bu yanı çok önemli tabii Süleyman.
Şimdi mesela beste yapıyorum hocam ve yazdığım bestenin notalarını kağıda aktarıp aranjöre verebiliyorum notasıyla beraber. Bu bile benim için bir büyük başarı.
Çok önemli. Benim çektiğim, öğrencilikte çektiğim sıkıntıları benim öğrencilerim, benden bir şey öğrenmek için gelenler çekmesin diye ben kendi eğitim sistemimi hep oluşturdum.
Tabii.
Onun için ödev lafını hiç sevmedim. Sınav lafını hiç sevmedim. Her ne kadar onların döneminde biraz daha aksi ve isteyen bir, talep eden bir hoca olmama rağmen. Ama genelde yaklaşımım buydu. Bir de bilgi her yerden edinilebilir. Artık internet var, kitaplar var vesaire var. Önemli olan o bilgi tohumlarını yeşertecek yüreği bir hocanın, bir öğretmenin öğrencisinde o yüreği hazırlayacak ortamı öğrencinin psikolojisinde oluşturabilmesi.
Onu aktarması.
Bu çok önemli. Yani öğrenci sizle karşı karşıya geldiği zaman bana ne öğretecek değil, benim yüreğimi bilgi tohumlarının yetişeceği, meyve vereceği, tohuma kalkacağı, yararlı meyveler verebileceği hale nasıl getirecek öğretmen diye gitmeli. Yoksa bilgi her yerden alınır. Ödev her yer, herkes ödev verebilir. Önemli olan bir öğretmen için bu çok belirleyicidir. Bu da ancak gene hoca iftardan önce programına geldin diyecekler bana, parantez açtın diyecekler. Artık takmıyorum, aldırmıyorum zaten.
Yukarıyla ilişkinizin doğru olmasına. Herkes kendi yüreğince gayet tabii ama öğretmenin bir kere yukarıyla ilişkisi doğru olduğu zaman cömerttir. Yani ilimden irfandan kendisine verilmiş olanı, çünkü hiçbir öğretmene maldan mülkten verilmemiştir. Bütün <laughs> öğretmenlere ilimden irfandan verilmiştir. Ve bunun da güzel yüreklere aktarımı, öğrencilere yani aktarımı ancak infak kavramının doğru değerlendirilmesiyle mümkün.
Tabii yani hem mesleki açıdan hem de hayat bilgisi açısından nasıl yön çizmeniz gerektiğini öğrendik biliyor musunuz?
Mecbursun.
Çok enteresandır bu. Yani o yön tayini çok önemli.
Yani nota bilmem ne işte o
Hayır hayır.
Tabii bunları tabii ama
filan onlar öğrenilir. Her yerden belki öğrenilebilir ama.
insanın hayata karşı duruşu ve çizeceği.
Bir tavır almak. Onu çok güzel söyledi o lafı Coşkun.
Evet, o evet.
Her zaman zaten az ve öz konuşur. Demin dedin ya sakin yorum. Siz unuttunuz, ben nereye bağlayacağımı biliyorum bak. <laughs> Siz unuttunuz, bana hatırlat.
Unutmadım hocam ama her cevapta bağlıyorsunuz zaten.
Öyle mi? Ha?
O hiç yani her yer her zaman aynı ilmik atılıyor oraya.
Evet, doğrudur, doğrudur. Dolayısıyla o üslubu, onun,
Biz hocamı fazla tutmayalım isterseniz.
Tabii.
Coşkun'un o üslubu o zaman da öğrencilik döneminde de vardı. Gayet sakin, saygılı, ölçülü. Yani ölçü ve edep çok önemli biliyorsun bizde bizim. Yani her bakımdan ölçü ve edep çok önemli. Ben o Coşkuncuğumu hep öyle tanıdım. Bir de tabii öğretmenler hep saygı kısmı öğretmenlere doğru gider. Ben hep hamd etmişimdir. Niye hamd etmişimdir? Yaradan bana infak edebileceğim kendi ışığından parçaları benim karşıma getirdi, benim önüme getirdi diye. Çünkü ben hesap vereceğim zaman işte ben bunlara bilebildiğim kadar, becerebildiğim kadar, yapabildiğim kadar senin bana öğütlediğin gibi bilgilerimi aktardım deme fırsatını bana verdiği için eşsiz Yaradan ben her alacak kapasitede yüreği ışığa hazır öğrenciyi bulduğumda karşımda hep ona hamd etmişimdir. Onun için ilk ders öğrencilerime söylediğim, siz benden almıyorsunuz, ben de aynı zamanda sizden alıyorum. Bizim töre, adet, örf meselelerimizin yanlış yanları vardır. Saygı hep küçükten büyüğedir. Hayır, ben de size yarının sağlıklı, ahlaklı, tavır almasını bilen, mücadele etmesini bilen öğrencileri ama yarının büyükleri olarak ben de aynı zamanda size öğretmen olarak saygı duyuyorum deme gücünü o bana verdi. Onun için bu karşılıklı bir alışverişti. Sanıyorum o sayede de güzel bir dostluğumuz oldu galiba.
Tabii hala süren devam eden tabii.
Onun için benim öğrencimdi, meslektaşım. <laughs>
Çok teşekkür ederim hocam.
Canım ben teşekkür ediyorum. Ben izin istesem sizlerden.
Estağfurullah.
Çünkü
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Gelmeniz benim...
sağ ol. İşte bu ekonomik krizden ötürü Allah iyiliğini versin diye şarkı söylüyorum ben Etiler'de. Yeni bir kulüp açtık.
<laughs> Evet. Şimdi çıkacak şu anda program.
Evet, hoca dediler ekonomik sıkıntıdaymışsın, Etiler'de de oturuyorsun, bir kulüp açalım, Allah iyiliğinizi versin çocuklar deyince onlar da kulübün ismi Allah iyiliğini versin olsun zannetmişler.
<laughs> Evet.
Bayramda açtık, Ramazan'da ben okumadığım için. İşte birkaç dansöz var. Fix menü, yerli içki serbest. Bir de orijinalite getirdik.
Biz de uzun zamandır işsiziz hocam. Biz de ara sıra gelip bir haftada bir iki akşam bizi şey yapın.
Hay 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 hay. Çok orijinal program. Program sonunda beylerin pantolonunu yakıyoruz. <laughs> Çünkü biliyorsun sermayenin önünü açıyoruz 1938'den beri. Etimizle kemiğimizle sermayenin önünü açmak için çalıştığımız için ceket yerine pantolon yakalım dedik.
Ne güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.